Hepinize merhaba arkadaşlar. Games Oyuncu kanalından ben Mertcan. Bugün sizlerle arkadaşlar e, bu videonun altına yapacağınız yorumlar hmm, videoma çıkacak. Bu video e, videolar yani beğenirseniz de bu seri devam eder. Paylaşırsanız da bu video serisi devam eder. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ya dediğim gibi soru cevap challenge yapacağız. Dediğim gibi o video geldi işte otuz saniye yirmi saniyelik bir video. Aşağı açıklama e, açıklama dedim pardon. Aş, e, yorumlarda belirtin mesela. Ama sakın şöyle challenge yok yani. Hmm, soru cevap yapacağım. Challenge yok mesela. Limonlu su iç. Ne bileyim işte başka bir şey yap yok. Sadece sözel konuşmalık. Oturduğum yerden ben konuşacağım. Limon su iç ya da başka bir şey yok asla. Ne olsun arkadaşlar, beni seviyorsanız, bu challenge'da istiyorsanız like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayı asla unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi videoyu hemen atacağım arkadaşlar. Yani bugün geliyor video hemen, yani dün gelmedi video diye saymayın. Bugün dokuz dokuz Şubat iki bin on altı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bay bay. Hepinizden de yorum bekliyorum. Bay bay.